Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene P E S Mobile oynuyoruz. Bugünün ikinci P E S Mobile videosu. Bayağı bir sardı biraz bende, o yüzden hemen ikincisini çekeyim dedim. Şimdi sizlerle birlikte bir tane şey açacağız. Paket açacağız arkadaşlar. Neyi açalım mesela şuradan? Mesela elli kanalda görün, direkt yapıştırmak istedim. yüz liraya açacağız diyor. Hadi bakayım. Verdik hocam. La bir de Haaland'ı tekte çıkarıyormuşuz. Bu kim lan? doksan birlik orta saha. Vay. Bu kim anasını satayım lan? Lan birader sen kimsin ya? doksan birlik ama lan bu. Ben bunu kadroya sokarım. Fena değil oğlum, doksan birlik. Orta saha bence gayet güzel. Hemen bir iki dakika içerisinde hemen bir orta sahaya koyalım onu. Yedeğe koyacağım. Ya orta sahamızda bizim doksan beşlik doksan altılık falan filan. Oho var da var. O yak, onları koymam da bu niye, ne yapıyor şu an bu? Ne yapıyor la bu? Kendine gel lan telefon. Aha gitti vallahi gitti. Tam cibiliyetsiz bu oyun ha. Bak. Heh. Sonunda ya. Hemen şimdi ligime girelim. Abo Galatasaray yapıyorduk değil mi? Lan şimdi geldi aklıma var ya. doksan birlik nerede o? Ha doksan üçlükmüş. Aha bu yeni sok doksan altı oldu. Vay be. Güzel. Hocam Galatasaray efsanede giriyoruz. İnşallah kötü sonuna bitmez. Göztepe maçını iki bir yenmiştik. Oradan bir şansımız var. Yalnız Erling Haaland'ı ilk on birde başlattım. Osman Dembele'yi sokacaktım ben.
İstanbul dolu dolu bir geçmişe sahip.
Hoppala yağmur yağıyor lan.
Doğu'nun batıyla Asya'nın Avrupa ile buluştuğu yerde Boğaz sadece bu iki bölgeyi değil, kıtalar arası derbinin iki kahramanını da doğal yollarla ayırıyor.
Bismillah hocam, şöyle defans alayım ben direkt. Şimdi hocam Mauro Icardi'yi on bire sokmuşlar. Daha yeni başladık lan. Çıkar.
Avrupa yakasından Galatasaray, Anadolu yakasından Fenerbahçe.
Çıkar o çıkar. Ne diyorsun? Heh.
Nefeslerin tutulduğu, heyecanın doruklarda yaşanacağı bir karşılaşma.
Şimdi, şimdi Haaland'ımız var. Haaland son oyna. Sanchez var ama. Sanchez sıkıntı.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı.
Şimdi ne yapıyorsun sen? Tamam. Şolay ne yapıyor lan anasını satayım çocuğu?
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Çok güzel. Son Haaland'a oyna.
Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı.
Mbappe'ye gelir mi?
Bu iki kulüp karşı karşıya geldiğinde genelde heyecan dolu anlara tanık oluyoruz.
Salak bu Haaland. Hakikaten döveceğim Haaland'a.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum.
Yapma. Yapma lan.
Deniyor.
Uf, bomboş Allah'tan var ya. Taç bizim hocam. Oğlum dedim aha gitti. O pası verdi ya, gördüm top dümdüz gidiyor dedim gitti. Şimdi hocam. Bu durumlarda hiç uğraşmayın. Direkt uzağa gitsin anasını top. Ne uğraşıyorsunuz lan? Messi alamayacaksın. Aldı, helal olsun Messi.
Haaland koşu göster.
Lionel Messi'yle top.
E, Mbappe gör. Oh be.
Çeyrek saati geride bıraktık. Yok diyor.
İmkan yok. Mb- Maura nerede alıyor anasını? Icardi o kadar değil. O kadar değil hocam. Mbappe'yi gör.
Yükseltebilirler.
Mbappe'yi gördü. Torreira'dan hızlı koşar. Mbappe. Uçlar Mbappe.
Sıyrılabilecek mi?
Sık.
Rakibini şut geldi.
Aferin lan sana.
Gol!
Oğlum Mbappe ta nereden gelip attı anasını satayım.
Fenerbahçe'nin golü.
Vay be. Mbappe ta nereden geldi lan?
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Abi şuna baksanıza, bak Mbappe'ye bak.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak.
Evet, Torreira'ya
Az önce tam olarak bunu yaptı.
fark attı Mbappe anasını satayım. Ben şaşırmadım, o normal.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Yüzlük Mbappe yani.
Büyük öneme sahip bir gol.
Hadi hocam. İlk golü attık.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti.
Bir toparlanalım.
Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Yalnız deplasmandayız biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Deplasmanın bile şeyi var yani şu an. Sıkıntısı var. Ya şala yürü git, sen kimsin anasını satayım.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
Evet, sen kimsin dedikten sonra Torreira'ya topu kaptırdık.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Yapma. Çekeceksin işte. Sana ben biliyorum. Yalnız sana çektiğini biliyoruz da.
Sane geri yolladı.
Niye? Çok güzel.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Alır Haaland. Mbappe'yi gör. Çok güzel.
Güzel bir pas geldi.
İki mi geliyor?
Fırsat yaratabilir.
Çapraza vuracağım.
Mbappe. Tek işte şu.
Sık lan. Aferin oğlum sana. Adamsın lan sen.
Kusursuz bir gol.
Oğlum iki geldi lan.
Bir tane daha.
<laughs>
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Oho.
Bildiği tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Galatasaray'ın defansı şu an arkadaşlar. Yerlerde.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu.
Şu an Galatasaray iyi oynamıyor ama siz de gördünüz abi, zorluk en zorda.
İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Şu an Galatasaray oynayamıyor. Sane.
İşler epey kolaylaştı.
Boş ver, sen biliyorum ben seni.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Geçemez. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Öyle bir dünya yok. Biz de çok güzel.
Top çıkıyor.
Sane, bu arada Sane'ye bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Objektif olun. Sane güzel mi? Yani Galatasaray'da çok oynamıyor gibi. Ah be. Çok güzel. Mbappe'yi gör.
Lionel Messi.
Haaland'ı gör.
Top Erling Haaland.
Ulan be bak. Mbappe'de olsaydı var o top bizdeydi şu anda.
Eren Elmalı. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler.
Çok güzel.
Yüzler gülüyor.
Haaland'ı gör. Haaland at artık. Ağzına köpeğin etti.
Tam koşu yoluna attı.
Yetişemiyor ki.
Ve top uzaklarda.
Adam yetişemiyor ki abi topa. İkinci yarı Osman Dembele'ye sokacağım. Sokacağım abi Osman Dembele'yi. Haaland'ı da ilk on birden çıkaracağım hocam. Nedir bu ya? Arnold'un ortası çok güzel.
Alexander Arnold şimdi. Alexander Arnold müthiş kafa.
Haaland. Oh! Heh.
Attıkça atıyorlar.
Haaland direğe attı, sonunda geldi. Beleşten gol attı anasını satayım.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Bakayım bir. Nasıl gol lan bu? Haaland direğe vurdu. Oğlum son göğsüyle mi atmış? Omzuyla mı atmış anasını satayım? Neresiyle atmış? Ama sonuç olarak ilk yarı üç sıfır.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Abi nasıl oluyor lan? Göztepe'ye iki attık.
Sanchez.
Galatasaray'a üç attık anasını satayım. Nasıl oluyor lan bu? Ve daha maç bitmedi.
Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı.
Çok güzel.
Sağ kanattan etkili performans.
Mbappe gör.
İlerliyor.
Mbappe. Saplar mı oradan?
İlerlemenin yolunu buldu.
Mbappe. Tüh anasını sattımın çocuğu seni.
Mbappe! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Ağzını kırdım şansına tüküreyim be.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Neyse. Abi üç sıfır önde bitirdik.
Tamamen tek taraflı bir karşılaşma.
Hemen şuradan gelelim. Osman Dembele'yi koyalım.
Şimdiye kadar tarafların yalnızca birini izleyebildik.
Nerede Osman Dembele? Çok güzel.
Sahada ne isterlerse yapıyorlar.
Vallahi ben averajı önde tutmaya çalışacağım. Averaj önemli.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Bak averaj önemli hocam.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Bismillah. Hadi bakalım. Bu arada yalan yok. Kalecimizi çok beğeniyorum.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor.
Çok üst düzey performansta bir kaleci.
Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada.
Messi. Mbappe görür mü? Oğlum bu Mbappe ne biçim koşu gösteriyor? Ah be.
Fenerbahçe maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Yetişemedik topa. Zaten ona yetişmesi çok zordu Mbappe'nin.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Nasıl yetişsin topa anasını? Aha Messi görecek diyecek.
Defansın arkasına boş kaldı.
Pardon. Sane.
Seçenekleri değerlendiriyor ve müdahale geldi.
Sane. Geçemez Sane'yi. Aslansın lan sen. Güzel. Hadi lan. altı gelir mi acaba? <laughs> Şaka şaka. O kadar da olmaz da. dördü zorlarız bence. Ben şöyle maç skorunu ben şimdiden söylüyorum dört bir. Biz dört bir yeneriz bence. Çok güzel. Osman Dembele. Messi'yi gör.
Ani bir kontratak şansı.
Ama Messi. Lan! Heh, tamam. Messi hocam.
Lionel Messi şu ana kadar bir gol pası verdi.
Yunus Akgün sıkıntı.
Yunus Akgün sağ kanattan ilerliyor.
Ne yapıyor lan? Ya ver topu ya. Hadi tamam hadi.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Heh, çok güzel. Şimdi lan!
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Yapma. Hayır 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 hayır. Çok güzel.
Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Messi. Osman Dembele ya çek be topu be.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kylian Mbappe şimdiden iki gol adını yazdırdı.
Messi gör. Çok güzel. Messi burada ne işi var?
Vites yükseltiyor.
Geç doğru. Çek Messi. Çek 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 lan çek.
Lionel Messi gaza bastı.
Ya çekemedim o da. Joystick gitti ya. Tüh.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Joystick kaçırdım.
Neredeyse kişisel bir mesele.
Çeksem var ya Messi doksana saplardı bence.
Böyle de olması gerekiyor.
Yapma.
Güzel gördü.
Hadi be. Aha yedik. Ah.
Fena bir deneme değildi.
Oh.
Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Hayır. Yiyeceğiz. Se
Vuruyor. Gol! Usul usul yaklaşıyor.
ya şurada uzaklaştıramadık var ya. üç bir çok belliydi o atacakları da.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük.
Mauro Icardi attı, sıkıntı yok. Allah'tan biraz geç yedik yani golü.
Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Hani bu golü erken yeseydik sıkıntı büyüktü, öyle söyleyeyim. Sane. Aa dur dur Messi dur. Lan dur.
Galatasaray mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
Çok güzel gol. Pardon çok güzel pas.
Hala bir şeyler olabilir.
Sonu gör. Çek.
Heung-min Son ilerliyor.
Çek çek son çek son. Abo son ne yaptı la?
Kaba kuvvet işe yaradı.
Ya son. Kafanı s**.
Sane. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Kaleci açıl. Heh.
Mükemmel düşündü.
Ya son orada son geçemedi ki.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Geçse vuracaktım vallahi ya. Dembele alamaz. Dembele nerede alacağız? İşte dedim.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Dembele sal.
Rakip buna artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
Oo Dembele Davidson'u pazara gönderdi. Çok güzel.
Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Bir daha gönder Davidson. Evet.
Ousmane Dembele'de top.
Mbappe sapla. Tüh anasını kırayım şansı.
İşini güvenceye almak istiyor.
Son.
Heung-min Son.
Çok güzel. Mikel Merino. Merino mükemmel bir şut.
Kaleye görüp şansını deniyor.
Hadi be. Tüh anası. Ha fol.
Kontrolsüz müdahale.
Tüh ağzını kırayım. Bilerek yapmadım.
Hakem serbest dedi.
Topa kayacaktım. Tamam hocam tamam.
Bu son uyarıydı muhtemelen.
Abartma oğlum sen de.
Yine de kart yok.
Ya topa kayacaktım burada adama kaydım yanlışlıkla.
Substitution for Galatasaray.
Ulan o gol atsaydık var ya mükemmel bir gol olurdu ya.
Mauro Icardi. Number eleven.
Güzel vurdu da Uğurcan çıkardı işte.
Coming on the field, number forty-five,
Şöyle hocam. Yapma.
Gabriel Sara.
Yapma.
number ninety,
Pası karşılayabilecek mi?
Messi. Messi hızlı koş.
number twenty-three.
Ne alaka? Ne alaka birader?
Buluşan Victor Osimhen.
Bravo. Ver şimdi ona.
Dembele.
Evet.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Sonu gör.
Heung-min Son topa sahip.
Çok güzel Osman Dembele.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Çek. Sapla. Osman Dembele.
Ousmane Dembele.
Helal olsun lan.
Ousmane Dembele.
Budur abi ya.
Atıyor yine.
Hakikaten doğru bildim. dört bir. Evet, Davidson'u pazara gönderdikten sonra Osman Dembele.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Şaka maka derken hakikaten yani güzel gol ya.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
Tam köşeye vurmuş ha.
Kaleciyi farkında bile.
Zaten onu kurtarsa Mbappe'nin önüne gelirdi top. Garanti biz de orada atıyorduk. Ve bitti mi hocam?
Fark üç oldu.
Budur be. dört bir.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben dört bir yeneceğimizi, hatta yeneceğimizi düşünemiyordum.
Bomba gibi bir performanstı.
Abi üç fark attık.
Kylian Mbappe maçın adamı seçildi.
Çok güzel.
This is a hard one to take, but we'll be back
Fazlasıyla hak etti.
Uf.
stronger.
Son düdük geldi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
En
Şey golü çok güzeldi ya. İlk attığımız gol var ya Mbappe ile. Pardon o değil lan. Bir dakika, biz ilk golü Mbappe ile mi attık? Mbappe'nin iki golü mü var? Ana doğru ya, Mbappe'nin iki golü var. Evet, ligde birinciyiz arkadaşlar. Galatasaray nerede? Ga- Galatasaray... Abo! <laughs> Galatasaray on ikinci olmuş. Bir dahaki maçımız Konyaspor'la. Bir saniye hocam. Müsabaka bilgisi. Lan yanlış yere girdim. Dur. Mbappe iki gol atmış. Evet. Güzel. Çok güzel. Şöyle bir bakayım ben. Leroy Sané. Evet. Evet. Güzel abi güzel. Güzel başlangıç yaptık. Gerçekten var ya. İki maçtır üst üste yeniyoruz. Yani bu bizim için gerçekten çok iyi. Averajımız ne kadarmış bu arada? Averajı görebiliyor muyuz? Müsabaka bilgisi.
Mücadele. Ayrıntılar bu değil. Puan bu değil. Ah tamam, buradan görüyoruz, doğru. Puan altı da averaj, averaj hangisi la? Averaj G miydi? Ya G ya da averaj yazmıyor lan bence burada. Bence burada averaj yazmıyor arkadaşlar. Neyse. Birinciyiz lan ligde. Oğlum kesin var ya bir dahaki turda Konya'yı yeneceğiz gibi ya. Konya'dan sonra kimle yapıyoruz? Beşiktaş'ı. Siktir, kritik maç. Evet arkadaşlar, videomuz o kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.